Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Bugün değil daha doğrusu yarın bir hayır yapmak istiyoruz. Babaannemle beraber de keşkek yapacağız. Hani keşkeği yapıp dağıtacağız. Hayır olarak dağıtacağız. Hem nasıl yapıldığıyla ilgili bir video çekmek istedim sizle. Bilmeyenler hem öğrenmiş olur. Bir de bazı şeylerde, yörelerde bu keşkeğin yapılışı daha farklı, hani daha farklı bir şekilde yapılıyor. Bizim yöremizde bu şekilde yapılıyor. Hem nasıl yapıldığını da işte Ege bölgesinde, ne bileyim Ödemiş bölgesinde nasıl yapıldığını da görün öğrenin. Köy usulü nasıl yapılıyor keşkek görün öğrenin diye böyle bir video yapmak istedim. Hadi videoya geçelim.
Allah'ım. Allah'ım sen kabul et ya Rabbim.
Babaanne, şu an ne yapıyoruz biz?
Ne yapıyoruz çocuğum? Bismillahirrahmanirrahim önce. Şimdi hayır için keşkek yapacağız ya.
Hı hı.
Onun o kemiklerini kaynatıyoruz, etlerini kaynatıyoruz. O kaynayıp piştikten sonra çıkaracağız birer birer, elle etlerini çıkaracağız. Kemiğin suyunu keşkeğe katacağız. Kemiğin etini de yapacağız keşkeğin içine. Öylece et keşkek lezzetli olacak işte.
Hı.
Şimdi önce bunları yıkıyoruz. Ondan sonra kemikli et, evet, kemiklerinin gıdası güzel oluyor ya.
Kemikli et kullanıyoruz değil mi şu an? Aynen. Hem tat verir.
Tabii. Hem işte zaten bunun içine, keşkeğin içine devamlı et giriyor. Mesela tavuk katıyorsun. Bence daha et kemik suyu daha lezzetli, güzel olur.
Hı. Tavuk da koyacağız mı?
Tavuk koymayacağız. Tavuğa ne gerek var? Çok etimiz ya. Tiftikleyeceğiz etine. Kemiğinin suyunu da keşkeğimizin yaparken içine katacağız.
Çocuğum şu anda keşkek yapacağımız buğdaya yıkıyoruz. 4-5 sefer yıkıyoruz. Ağrıncaya kadar, pirinç gibi olasıya kadar yıkanıyor bu tertemiz, kaç sefer yıkarsan. Ne kadar ağrırsa o da güzel oluyor.
Hı hı.
Mesela şimdi onu başladık işte. Yıkacağız. Kaç sefer yıkarsak ağrısı kadar yıkayacağız. Ondan sonra bir yer sıcak suyun içine gene kabartmayı koyacağız. O kabarıkana bir daha keşkeğin ayrı suyunu koyacağız. O kaynadı mı o haşlanan kabaran buğdaya çıkaracağız. O kaynayan suyun içine katacağız.
Keşkeğin suyu derken ayrı bir sade su.
Ayrı bir tencereye keşkek suyu yapacağız ayrı.
Sade su mu olacak yoksa et su?
Sade su olacak. Sonra da kaynatmış olduğumuz etin suyuna içini koyacağız.
Hmm.
Mesela az koyacağız suyuna. Onu da ilave etmek için onu ayırdığımız suyuna tekrar onun içine ilave edeceğiz. Ama suyu soğuk olmayacak. Suyu gene et suyunu da kaynatacağız. Sıcak su katılacak içine. Soğuk su katarsan keşkek bozulur, ekşir.
Hmm.
İşte şimdi onu başladık.
Sen bulguru bir şey yaptın mı?
Yıkacağız. Bir şey yapmadım onu daha. Temizledim içini işte. Ha, içini pisliklerini, çörün çöpünü akladım, onları attım.
Seçtin, eledin.
Sağlamını koydum işte tencereye. Onu haşlayacağız şimdi.
Aynen, bu işlem de biraz uzun sürdü aslında. Biz dün başladık. Dün öğlen gibi başladık şeye.
Hı. Biraz sesli konuş.
Akşamüstü gibi. İlk eti kaynattık. Bugün de bulgurunu yapıyoruz.
Ha, o eti de, ha, etin suyunu da gene keşkeğin içine ilave edeceğiz.
Keşke yapacağız yani.
Dökeceğiz içine. Hani tadı lezzeti güzel olsun diye. O etleri de çıkaracağız. Onları tetikleyeceğiz. O eti de katacağız gene keşkeğin buğdayın içine. Ondan sonra o hamur gibi böyle pişmiş hali gelince indireceğiz ocaktan. Ondan sonra tokmakla dövülecek, ezilecek gar işte. Etle, o içinde kalan etle buğdayla halleşecek, dövülecek. Ondan sonra yenecek şekilde gelesi kadar döveceksin onu işte, güzel olacak olur o zaman.
Aynen. Tamam.
İşte böyle. Şimdi ben bunu 2-3 sefer yıkayacağım. Suyu ağrası kadar yıkayacağım ben bunu sıcak suyla. Hani pirinç gibi olacak ya, bu sarı suyu çıkıyor şimdi bak, sarı suyu dökülecek.
Tamam.
Bir daha suyu ekleyeceğim, ondan yıkayacağım. Dökeceğim böyle suyu ağrası, pirinç, bulguru ağrası kadar, pirinç gibi olası kadar onu yıkayacağım ben.
Tamam.
Bak oğlum, bunun buğdaylarını seçerken demin ben anlattığımda o aklıma gelmemiş. Şimdi bak içinde bir iki kırmızı buğdayla oğlum. O kırmızı buğdayla kolay kolay pişmez. İçinde sert sert kalır. Onları gene gördüğün zaman alacaksın içinden. Mesela kalmış olabilir, birkaç tane kalmış olabilir de. Hani gördüğünü alacaksın, konma çalışacaksın. Onlar güzel pişmez. Sert olur içinde. Ben şimdi gördüklerimi alıyorum gene. Kalanları gar onlar da o kadarlık olacak. Süleyman, şimdi ne yapıyoruz oğlum biliyor musun? Şimdi yapacak olduğumuz keşkeğin altına bir tenekenin üstüne külü seriyoruz. Ocağa yakın da ocak kuvvetli yanarsa buğdayla tencere dibini yanar. Dibini yanmaması için, dibini tutmaması için tenekenin üstüne kül koyuyoruz. Küle ateşin üstüne koyuyoruz, tencereyi onun üstüne koyuyoruz. Mesela sacak koyuyoruz ya ateşin üstüne.
Hı hı.
Sacağın üstüne bunu koyuyoruz.
Bunun üzerine de
Bunun üzerine keşkek tenceresini koyacağız gari.
hı.
Allah'ın izniyle çocuğum bugün baban ölüm günü. Onun hayrını yapıyorum ben. Hem dedilerin, nenelerin, hepinizin hayrı olur, hepimizin.
Hmm.
Onun için işte bizim köy yerlerimizde her zaman keşkek yapılır. Düğünlerde, ondan sonra böyle ölümlerde. İstersen kendin de yapar yiyisin. Böyle şey günlerde daha güzel yapılıyor. Daha çok yapılıyor mesela.
Hayır için hani hayır.
Hayır için yapılıyor.
Hı hı.
Düğünlerde eskiden, eski düğünlerde yemek yapılırdı. Keşkekli, etli, pilavlı öyle yapılırdı. Şimdi mesela köfte, ekmek yapıyorlar düğünlerde ya. O düğünlerde keşkek veriyorlar yanlarında. Biraz yapıyorlar herhalde, böyle çok yemek yapmıyorlardır. Bir tencere yapıyorlarsa köfte ekmeğin yanında da birer tabakta keşkek veriyorlar. Eskiden öyle değildi. Eskiden mesela 5-6 kazana vurulurdu bahçeye. Keşkeğine, etine, et yeme, sulu yemek yapılırdı. Ona pilavına, makarnasına ayrı ayrı yemek yapılırdı. Birer tepsi masaları konurdu.
Şimdi onlar kalktı gar, masalarda köfte ekmek geliyor, ayran geliyor. Bir tabak keşkek veriyorlar. Ama böyle hayır günlerde, mevlütlerde mesela böyle ölüm günlerinde böyle keşkek yaptım hayır daha güzel oluyor.
Aynen.
İşte keşkeğe öyle yapıyoruz biz.
Tamam.
Bugün babanın ölüm günü, ben onun için yapıyorum çocuğum. Şimdi keşkeğimizin etine hazırlıyoruz. Onları titikliyoruz. Keşkek suyu kaynadı mı buğdayısını salacağız içine. Ondan sonra bu etleri ditiklediklerimizi içine koyacağız.
Bunlar niye böyle parça parça yapılıyor?
Böyle olmaz, bütün bütün olursa güzel pişmez herhalde.
Keşkeğin tadını yitirme için bu.
Ha, bu hani keşkeğin lezzetini, tadını getirmek için bunun hem etini katacağız hem suyunu kaynattık ya, suyunu katacağız içine.
Hı hı.
Öyle işte.
<laughs> Siz nereden öğrendiniz? Bir eskilerden konuşalım bunu.
Çocuğum biz bunu var ya
Nasıl öğrendin? Şimdi herkes de bilmiyor bunu yapmasını ya.
Kendi kafamızdan çocuğum işte.
büyüklerimiz de yapıyorlardı ya. Analarımız mesela yapıyordu. Onlar yaparken görüyorduk. İnsan yapı yapı tecrübe ala ala öğreniyorsun. Yapıyorsun her şeyi gari, biliyorsun işte. Mesela şimdi kitaplarda, ilkokullarda çok öğreniliyor ama biz onlara hani kitaptan kitaptan öğrenme değil bunlar. Bunlar sadece kendi kafamızdan, büyüklerimizden gördüğümüz kadar işte.
Eskiden de böyle mi yapılıyordu keşkekler?
Benim babaannen öyle diyor. <laughs>
Yani bir öteki videolarımızda demiştim ben. Bir hörengeng vardı. İkimiz beraber her şeyi yapıyorduk diyordum.
Evet evet.
İşte bu hörengen o. Bir bak yukarı.
<laughs>
İşte bu hörengenle aşmbidiler yapıyorduk. Her şeyler yapıyorduk biz ikimiz.
İkimiz bir durduk çocuğum biz bununla.
Ha. Çoğunu her şeyimizi ikimiz bir yapardık. Öyle öyle yap yap birbirimizin şeysine öğrendik gittik işte. Öğrendik gari yapıyoruz böyle.
Çocuklarımız da bir yerde büyüdüler. Kendimiz de durduk.
Üç tane çocuk öğrengen. Üçtü bizim. Gece gündüz burada dururduk. Bazı bundan oraya giderdik. Burada büyük nenen vardı. Onu, ben de buradayım ya. Bunlar onun sayesinde gelirlerdi. Hep beraber dururduk işte. Gece gündüz hepimiz bir dururduk.
Hiç başka yere gitmez ki biz.
Ha. Bunlar başka yere gitmezlerdi. Benim yanım gelirlerdi. Devam burada dururduk.
Hı hı.
Ben zaten bir yere gitmezdim. Nenen deden vardı burada büyüklerimiz. Öyle öyle işte. Çocuğum bu zamana geldik.
Biz de gidip gideriz işte.
Kimisi gelin oldu. Evlendi gittiler. Oğlanlarımız kimisi İzmir'e gitti. Büyük abim var, bunun oğlu İzmir'de. Mustafa abim. Hani şey vardı ya, Ezgi diyorum bak adına. Ezgi yazmış ya.
Melike. Melike mi?
Melike vardı ya, o düğünde gördüğümüz, bunun torunu oluyor o.
Hmm.
İşte onun babası, Ödemiş'teki havaalan Necla hep beraber burada duruyorlardı. Duruyorduk işte hep beraber büyüdü onunla.
Hiç başka yere gitmez zaten çocuklar. Gözümün ağrıtmadım bari be.
Sen ben oraya atıyorum, sen olcan bak omcanı bu yana atıyor işte.
Necla bana ile hava bana ile ben görsünler böyle biz elleme.
Oğlum şimdi bak keşkeğimizin buğdayını yıkadık, haşırladık. Suyunu da kaynattık, kazanı katıyoruz buğdaylere. Şimdi bu keşkek olma niyeti çeviriyor, katıyoruz kazana. Keşkek olacak galiba bu.
Sıcak suda da kabartmıştık değil mi onları?
Tabii sıcak suyla kabarttık. Ondan sonra kazandaki suyunu da kaynattık.
Hı hı.
Buğdaylarını süzüyoruz, içine katıyoruz gari. Şimdi keşkek şeklini alacak, kaynayacak.
Tamam.
Ondan sonra et suyu katacağız, tavuk katacağız. Et katacağız içine. Hepsi öyle kaynayacak işte.
Tavuk katmayacaktık ama sonradan aldık.
Ha, sonra bir de tavuk katasımız geldi. Lezzetli olsun, güzel olsun diye. Bir tane de tavuk katıyoruz içine.
Hiç öyle yargılamam dememiş gözüm.
Bu değil mi?
Ha.
Görür laylon bilgen diye ben onu çok şey etmedim.
Sıcak kızdırmadım o neden?
Kaynadı kaynadı, böyle kaynadı öyle ettim ya. Zuhal. Ne? Ondan yanı gitmiyor. Dökülüyor. Dibine şeyin tencerenin dibinde yiyorum bak bir kızım.
Değil.
Dur. Gibi. İşte ondan korkuyorum bak.
O yana o yana gidiyoruz gel ya.
Bak bu yanda bir şey yok.
Bunun içinden var bu da yüzü.
Doğru kattım diyor. Şişti ya bu. Böldüm ona.
Çanağı kassanın tayı canı o da.
Oğlum bak şimdi keşkeğimizin yağını katıyoruz. Bu kadar.
Ne kadar katılacak?
Bak. Büyük aradan mı katıyoruz bakalım neyi de katacağız.
Daha az.
2 kilo katmamız lazım diyor.
İki de çok geliyorsun oraya.
Dur, dur gari.
Yağlı olsun aslında zarar edecek değil mi? Çocuğum yavaş yavaş et.
Zarar etmez.
İngilizce gibi geliyor.
Az tabii yerse de öyle karıştırsan olacak sen bunu. Karışmış gene.
Katılmaz da.
Al gel bakalım. Hani bakalım bir. Hızla kat al gel.
Yiyecek yiyecek asla yiyecek.
Hızla kat. Az ötekini katacağız. İyi kat duruyor.
Sapsarı yağlarımız bir işim var.
Çok yağlı olmaz mı?
Zeytinyağı değil mi babaanne o?
Ay.
Bu çocuğum kendimizin organik zeytinyağımız.
<laughs>
Kendimiz silkiyoruz, topluyoruz, öğüttürüyoruz, yağ ediyoruz, yiyoruz işte böyle. Bol bol. Bak bana halan yardım ediyor çocuğum, görüyor musun? Aşçılıkta halan da öğreniyor.
Çırak geçiyor.
Yani patlıcan öğrendi, söylemiştim ya ben bunları öğrensinler diye yapıyorum diye.
Evet.
Şimdi aynısını da bak bunu da gösteriyor. Öğrensin halan git. Sonunda ben ölürsem kalırsam yapsınlar. Hayrımız, hasenetimizde, düğündü, gerçekse her şeyde yapılır bu. İyi kız.
Ayağım.
Çok güzel yukarı.
Şimdi bundan sonra ne olacak babaanne?
Şimdi bundan sonra tuzunu atacağız. Biraz sonra az daha kaynasın böyle.
Hı hı.
Ondan sonra dövülürken de az katalım bir de hallolsun bir ondan var pişsin. Ondan sonra hani suyu koyaldık suyu keşke döverken sıcak su ilave edeceğiz, et suyu.
Tamam.
<laughs>
İyiydi.
Her şeyler ikimiz beraber ediyorduk ya.
Aa.
Onu da yaptırıyorum ben sana, ölürsek bile baksınlar öl çocuğum.
Bu ne olacak anne?
Evet.
Onun suyu.
İyi.
Al gel yağ bunun için.
Barbara dururduk hep yersen hep.
İyi gari. Pişecek, hallolacak.
Hak olacak bir de ne duvar. O şey Süleyman'ın neyi çekmesi.
Kanunda böyle yemek yedi. Her türlü yöresel yemekler.
Zuhal bunun için açık da yemek çocuğum be.
Az mı geldi? Hangine?
Yanına. Hun. İyi gari.
Bir tane toprak
Benim ikinden çek.
Öte git.
Toprak getirsin be Zuhal'e.
Ediyorsun.
Ediyorsun valla.
Hem bakın çocuğum, dayının elini bakın hem. Verdim sen bilen bak çocuğum.
Ben biraz mı?
Bakıyor, kaldırıyor, yazdım.
Hı.
Çocuk kazan ne oluyordu ben.
Ümide bile inecek mefe.
Hı.
<laughs>
Kendi bildiğinde
Aslında bunlar zaten oldu. Tozunu.
Evet Engin'in içi
kuru kuru
Tozunu.
çivilediğimiz ne bileyim ben.
Gelmez gelmez. Öyle elinle.
bu kadar çok.
Verdim, dur dur.
Anladım anladım.
Dur Mert'im, sen çekil.
Gel. Mert gel.
Yürü.
Vermeye gidiyor.
Oy.
Benim mi girmişsin?
Aynı benim ettiğim gibi.
Kıyını kıyını edeceğim çocuğum. Bak kıyını.
Bastırıp böyle mi? Şeyini tut tut.
Kıyına ettireceksin çocuğum.
Kenarına. Ha.
Hızlı hızlı.
İşte bu öğrendi gitti ya.
Aha. Tamam oldu işte.
Patladı gitti dedi gibi şey.
<laughs> Yiyin gardi.
Öyle dön, baz dön. Ha ekle. Dön. Kaşık, kaşık yok mu?
O su var.
Kaşık alın gelin bir tane.
Ne yapacaksın kaşığı?
Gıylanı elbette sıyıralım.
Ey bir sen dövük o ta, dövük o çıkartayım da gene o.
Göreceğim de.
Atıyorum koronayı açacağım, koronayı canlı.
Benim onunla alakası yok. Başka ne dedim? Olabilir.
İçeride
Abi teşekkür ederim.
Yürü. Lan sen mi? Yürü. Az o hallolsun diye onu ettim ben ona.
Öyle de burada dar geliyor mi?
Hepsini katlar ya maması ya.
Ya ya.
Oraya kaçacağız. Hepsini kaçacağız ya.
Dua döktün.
Ne yapalım?
Acele etme durun ya.
Ben kıpırdamayın sokmak içinde.
Tamam.
Maşallah subhanallah çocuğum.
Tamam öyle bak öyle bak.
Epey öğrendi dayısı onu bak.
Süleyman, Süleyman öyle bak.
Yürü.
Öyle
Enkini de epey dövsünler de oraya katıyorlar.
öyle. Öyle suyunu çek. Senin yettiğini biliyor orayı sana.
Böyle yorulmazsın.
Ben diyorum bak.
Nereden dayı?
O senden mi?
Şey gibi tut oğlum. Kürek sapı tutar gibi.
Heh. Fazla bir şey etme, tokma. Eke eke olsun altın ver, amca bilsin bunu.
Amcak mı?
Amca.
Gülsün az tuz da gülsün bunları da.
Taşacak alır da.
Kıt mı tuzu?
Kıt herhalde kıttır.
Hani bak bakayım.
Tuz.
Bakmadınız mı?
Az ekildi ona ya. Bir bakayım kaşığı al da.
Ben bakmayan öyle ben tuzsuzu veriyorum.
Bakın.
Video ama duraklattım burada.
Şükran abla. Şükran abla.
Kim o?
Benim ben. Şükran abla. Gülsün'ün kızı. Benim ben. Bilemedim mi?
Bilemedim.
Gülsün'ün kızı Zuhal'i bilemezsin Goş'un kızına.
Aa, sen mi o?
Benim ne yaptın, iyisin?
İyi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Keşke mi girdiniz?
Ha, abimin önünde dönüyor be.
Öyle mi?
Ha, burada pişirdik, sabahtan beri buradaydık.
Yine ben fotoğraf çekiyorum.
Hı hı.
Ben kır başımdan da değil mi o?
<laughs>
Sen oğlan mı? Zuhal o.
O abimin oğlu. Arkadaki benim oğlan.
Murad'ım oğlu.
Ha. Ne yapıyorsun, iyisin?
Ne yapıyorsunuz? İyisiniz?
İyiyiz yavrum be. Ulan hem dostluklarım da. Fasulye dedim, aldım dedim, yoğurt yiyeyim dedim.
İyi yap.
Sen ne yaptın, iyi mi?
İyiyim Allah'a şükür. Şuradaki, oradaki Gülsüm ablanın kızıyım ben.
Anam aşağı bunda ne?
Şuradaki.
Çok güzel.
Ha.
He, Allah kabul etsin çocuğum.
Abimin ölüm yıl dönümü bugün de keşkek yaptı.
Hı.
Ondan gönderdi.
Allah kabul etsin kızım.
Selamlar.
Sağ ol annem, Allah razı olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ olun yavrum.
Sağ olun. Ha. Benim Cemile. Sen beni bilir misin bilmez misin bilmiyorum.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahil Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Amin. Bütün geçmişler olsun. Hadi bakalım çok.
Evet, bugünlük de bu kadardı. Keşkeğimizi yaptık. Köyümüzden birkaç aileye verdik. Tanıdıklarımıza. Şimdi Ödemiş'te de dağıtacağız daha. Biraz acelemiz var. Video da aceleye geldi artık, kusura bakmayın. Soranlar oluyor. Biz şu an İzmir'in Ödemiş ilçesinin Yusufdere köyündeyiz. Orası bizim köyümüz. Bugünlük dediğim gibi bu kadardı. Eğer köy hayatıyla ilgileniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, fikir ve önerileriniz de varsa yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.